Merhaba, ben Büşra Sümeyye Keser. Gizli Duam şiirini seslendireceğim. Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasına gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, sen ve gözyaşlarımla. Büyüyordun gözlerimde, yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde, gizli duam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şurada, sol yanımda. Ya da senli satırlarda, ya da seni anlattığım sayfalarda, son mısralarda. Vardır her Mecnun'un yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğine hapseder, kimi asar duygularını en ücrada. Kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğine, yüreğime. Nakış nakış işlemektir yüreğine, yüreğime. Koray Güzel şiiri.